Hani başkasına sarılmazdın?
Ayı gibi değil, arkadaş gibi. Umarım seninle sonsuza kadar arkadaş kalırız.
Bu Polat'la niye olmuyor?
Aa, biz arkadaşız.
Ya bir kızla bir erkek arkadaş olmaz.
E senle de arkadaşız.
Ben evliyim de ondan.
<laughs>
Polat'ın yerinde olsam bir dakika boş bırakmam seni.
Aa, iltifatın için çok teşekkür ederim. Tutmak mı istiyorsun?
Isıtmak istiyorum.
Tutmak istiyorsun yani.
Don Elif umrumda değil.
Hadi hadi tut. Aman biz arkadaşız nasıl olsa canım, yanlış anlaşılmaz.
Kız arkadaşınız mı?
Sevgilim.
Ben bile sorarken kız arkadaşınız mı dedim. Siz birden sevgilim dediniz. Çok sevgilim diyecek birine benzemiyorsunuz.
Yaşarken diyemediğim içindir belki.
Nasıl kaybettiniz?
Kaybetmedim. Kimsenin giremeyeceği yere sakladım.
Kimsenin?
Hiç kimsenin.